Bu akşam şarkılarımızı Metin Toplar için söyleyeceğiz. Alkışlarımızı Metin Toplar için yapacağız. Dualarımızı Metin Toplar için yapacağız. Dileriz ki bir an önce iyileşsin, sağlığına kavuşsun diye. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Erinmeden buraya kadar gelen, belki biraz abes olacak ama o erinmeden gelen ayaklarınızı öperim diyorum. Neden? Bu saygıdeğer insan için değer. Metin Toplar'ı anlatmaya gerek yok. Zaten hepimiz onu yakından tanıyoruz. Merak edenler de zaten arkamdaki orada Metin Toplar'ı izledikleri zaman zaten onun ne kadar değerli, büyük bir insan olduğunu hepimiz görüyoruz, anlıyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum gece boyunca. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Baba adamdı. Küçük bir şiir okuyacağım. Biraz duygusal ama arkasından tabii tatlıya bağlayacağız. Bu şiiri de zannediyorum hepiniz biliyorsunuz. Benim adam mert adamdı. Mangal gibi yüreği, yufka gibi kalbi vardı. Hayatım boyunca ona özendim. Fedakardı. Belki bir dikili ağaç olmadı ama kendisi onuruyla yaşayan koskoca bir çınar gibiydi. Üstündeki kol kanat sırtımı yasladım dağ gibiydi. Ben babamın oğluyum, ben müziğin oğluyum, ben Metin Toplar'ım. Alkışlar mıyız Metin Toplar efendim? Buradan kendisine sevgiler saygılar diyoruz. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen.
Sessiz sessiz ağlar gibisin ayaman. Zaman geldi gideceksin ayaman. Bırak ay gitsin sen kal bu gece ayaman. Umudumsun sen. Sessiz sessiz ağlar gibisin ayaman. Zaman geldi gideceksin ayaman. Bırak ay gitsin sen kal bu gece ayaman. Umudumsun sen. Sessiz sessiz ağlar gibisin ayaman. Zaman geldi gideceksin ayaman. Bırak ay gitsin sen kal bu gece ayaman. Umudumsun sen. Sessiz sessiz ağlar gibisin. Zaman geldi gideceksin. Bırak ay gitsin. Bırak ay gitsin siz, siz kalın bu gece. Umudumsun sen, hasretimsin sen, hasretimsin sen. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Alkışlarına beni dert görmesin. O güzel alkışlar Metin Toplar'a gitsin diyorum. Ve Metin abinin çok sevdiği bir şarkı vardı. Onu da seslendireceğim. Ondan sonra sizlere sıradaki arkadaşlara bırakacağım.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim. Soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim. Baba ben derviş miyim, hırkamı giymiş miyim? Baba ben derviş miyim, hırkamı giymiş miyim? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyüm? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyüm? Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Teşekkür ediyorum efendim. Hepiniz sağ olun, var olun. Sıradaki arkadaşları bekliyorum.